Sevgili anne ve babalar, e, Gazze'de yaşananları çocuklarımıza, torunlarımıza anlatmalıyız. Anlatmalıyız ki bu olay bir daha yaşanmasın. E, ben e, üstüme düşen vazifeyi yerine getirmeye çalışıyorum. Bu görmüş olduğunuz yapacağım oyunun, e, yapacağım dekorun e, resmi. E, yaklaşık üç gündür çalışıyorum. Sebebi ise Gazze çökerse. E, bu oyunu sahneye koyarsam inşallah benden bahtiyarı olmayacak. E, on yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde biliyorsunuz bir e, hastane bombalandı. İşte o hastane bombalandığında yaşananları ben bu oyunda anlatmaya çalışıyorum. E, Gazze'de El Ahli, evet El Ahli Baptist Hastanesi bombalanmıştı. O hastanenin iki blok ötesinde bir doktorun e, yaşadıklarını, yani orada yaşanan vahşeti ve katliamı anlatan bir oyun. E, ben de bunu üstüme düşen e, sanatçı duruşuyla anlatmaya çalışacağım. Hemen herkes Gazze'yi anlatmak zorunda. Çünkü Gazze'de soykırım devam ediyor. Oyunun adı GAZZE ÇÖKERSE. Gazze çökerse ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Rabbim kimseye yaşatmasın. Ama inşallah çökmeyecek. Kardeşlerimiz kazanacak.